Evet, üçüncü bölümün başındayız ve üçüncü bölüm konuklarımız Pakistan'a giden yardım eli sorumlumuz İlyas Kaymaz abimiz ve Yusuf kardeşimiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Evet, Pakistan'ı konuşacağız. Pakistan'daki yardım elimizin kurban faaliyetlerini konuşacağız ve diğer faaliyetleri konuşacağız. Neler yapılabilir konuşacağız. Ama önce kurbanla ilgili ve diğer çalışmalarımıza ilgili Pakistan için hazırladığımız bir VTR'mizi izleyelim. Sonra beraberce sohbetimize devam edelim.
माओ की दुआ पूरी हुई और हमें इतनी प्यारी दुनिया में।
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
हर एक लम्हा इसकी खातिर काम करना है, दुनिया में अब रोशन इसका नाम करना है। हर एक लम्हा इसकी खातिर काम करना है, दुनिया में अब रोशन इसका नाम।
Bismillahirrahmanirrahim. 2014 kurbanında Pakistan'a geldik. Pakistan'da 4 bölgede kurban keseceğiz ekibimizle birlikte. Ekibimiz kısaca Ersin Bey, Sinan Bey, Yusuf Bey ve bizlere burada yardımcı olan işte Osman kardeşim ve Afsal Ahmet kardeşim. Hepiniz tanıyorsunuz. İnşallah bu arkadaşlarımız burada keseceğimiz kurbanlarımıza vekalet edecekler, şahit olacaklar. Bize Yardım Eli Derneği adına kurbanlarını bağışlayan din kardeşlerimizin emanetlerine burada sahip olacağız. Kısa ve net olarak. İnşallah onların bu vacip kurbanlarının kesilirken ve mağdur ve yoksul Pakistanlı, Keşmirli kardeşlerimize dağıtılırken bizatihi şahitleri olacağız. Biz şimdi bize Yardım Eli Derneği'ne kurban bağışında bulunan hisse sahiplerinin isimlerini teker teker okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Yazıcı, Fatma Önegi, Mustafa Kaya, Çamlıca Elektrik, Kiraz Güngördü, Burak Sertbaş, Kaymazlar Elektrik, Nihal Yılmaz Çavuş, Remzi Ayverdi, Kenan Özgök, Abdülkerim Çeliktepe, Zeynep Kaymaz, Filiz Çetinkaya, Mehmet Özdemir.
Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Bismillah, Allahu.
जीवन संग लगाए रखना इसकी हर लगन। हम आन, हम शान, हम इसकी जान है, हम पाकिस्तान हैं। माओ की दुआ पूरी हुई और हमें इतनी प्यारी दुनिया में घर मिल गया। अल्लाह का एहसान है, हमारा पाकिस्तान है। हम आन, हम शान, हम इसकी जान है, हम पाकिस्तान हैं, हम इसकी जान है, हम पाकिस्तान हैं, हम इसकी जान है, हम पाकिस्तान हैं, हम इसकी जान है, हम पाकिस्तान हैं।
Hazreti Eyüp Ensari köyündeyiz. Yardım Eli Derneği'nin yaptırmış olduğu köydeyiz. Yardım Eli Derneği'nin emanet kurbanlarını Eyüp Sultan köyünde kestik ve buradaki kardeşlerimize 5'er kiloluk etler halinde veriyoruz. Onların sevincine, mutluluğuna şahit oluyoruz. Rabbim hayır sahiplerinin hayırlarını kabul etsin. Onların vacip kurbanları Eyüp Sultan köyündeki mağdur ve yoksul kardeşlerimizin kursağına et olarak düşüyor. Rabbim ecirlerini inşallah iki dünyada da verir.
Evet, VTR'mizi izledik ve Pakistan deyince yardım elimizin aklına gelen İlyas Kaymaz abimize soralım. Pakistan'a defaatle gittiniz. Yani hem Kurban Bayramı'nda hem daha farklı vesilelerle gittiniz. Bu yılda kurbanda oradaydınız. Ne fark ettiniz önceki gidişlerle bu gidiş arasında zorluk açısından, kolaylık açısından ne farklılıklar buldunuz? Farklılıkları var mıydı? Nasıl izah edersiniz?
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bizi dinleyen Hilal TV izleyicilerine hayırlı akşamlar diliyorum. Farklılık çok tabii hocam. Farklılık derseniz öncelikle bizler profesyonelleşiyoruz. Her gidişimizde.
Elhamdülillah. Bu önemli, bu müjde önemli. Evet.
Bu biz profesyonelleştikçe de oradaki hizmetlerin daha başarılı olması için daha fazla gayret gösteriyoruz. Daha fazla orada hizmetlerin iyi yürümesi için oradaki insanlarla tabiri caizse mücadele ediyoruz. Boğuşuyoruz oradaki insanlarla ki aldığımız emanetleri orada iyi tevdi edelim. Bu sene elhamdülillah 196 kurban kestik Pakistan'da ve 196'sının kesimine şahit olduk.
Birebir her bölgede, dört bölgede.
Birebir hepsinin 4 ayrı bölgede 196 kurbanımızın tamamına ekibimiz olarak şahit olduk. Bir bölgemize biz gidemedik, Afgan mülteci kampının bulunduğu yere. Oraya da Osman kardeşimiz var. 2 yıldır bize orada yardım eden ve ofisimizde çalışacak olan kardeşimiz. Onu orada görevli kıldık ve bizzat başında duracaksın dedik. Hepsini göreceksin. Ve elhamdülillah biz Keşmir'deyken o görevini ifa etti ve bana telefon açtı. Şunu dedi hocam, hiç unutmuyorum.
Abi dedi, bana güvendiğin için teşekkür ediyorum dedi.
Elhamdülillah.
Yani bu duyguyu onlara verdiysek hassasiyeti ne mutlu bize.
Tabii o memnun olmuş. Siz telefon açıp böyle demesine daha bir memnun oldunuz.
Tabii.
Geri dönüşümün olmasına.
Çünkü ben giderken dedim ki Osman kardeşim bu 35 kurbanın vekaleti sende dedim. Biz Yardım Eli Derneği olarak aldık. O bölgeye gidemiyoruz ama kurbanlarımız alındı, orada kesilecek. Onların vekaleti sende. Hepsinin başında bulun. Kesildiğine birebir çıplak gözle şahit ol. Ve ondan sonra isimleri oku dedim.
Hangi bölgeler bunlar? Uzak mı birbirine? Yani biri Keşmir, birisi Lahor, ne bileyim birisi İslamabad mı?
Evet, Pakistan'da 4 ayrı bölgede hocam kurban kestik. Keşmir biliyorsunuz artık her yıl oradayız. Pakistan'da Peşaver eyaletinde, işte Nöşera'da, Çarsa'da semtinde ve bu sene şeyi ekledik. Allah izin verdi. Afgan mülteci kamplarının olduğu yeri. Çünkü oradaki sıkıntılı bölgelerden göç eden mültecileri Pakistan halkı kucak açmış ve onlara bizim aynı doğudaki Suriyeli kardeşlerimizi barındırdığımız gibi barındırıyorlar. Ve orada insanlar zor durumda. Bölge insanı zaten kendisi zor durumda. Bir de mülteciler gelmiş zor durumdaki. Onlara da biz unutmadık. Sevgili İslam kardeşimin yaptığı programda oraya da kurban eti verelim dedik ve hepsi memnun oldular. Selamlarını yollamışlar bize. Hediyeler yollamışlar bize kendi dillerince.
Maşallah.
Elhamdülillah işte her gidişimizde bizler profesyonelleştikçe oradaki hizmetlerin daha kalitesini arttırmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz hocam, Pakistan'da biz kurban için gittik. Kurban bir vesile, kurban oradaki hayır kapılarının anahtarı tabiri caizse. Oradaki kapıları kurban anahtarıyla açtık ve orada biz kardeş aile projemiz var, su kuyuları projemiz var, doğal afetlerde yapmış olduğumuz yardımlar var, Ramazan etkinliklerimiz var ve en önemlisi de 2010 yılındaki sel felaketinden sonra Eyüp Sultan Köyü projemiz vardı.
Evet.
Elhamdülillah ilk etabını açtık. 91 hanelik ve bu sene kurbanlarımızı Eyüp Sultan Köyümüzde kestik.
Bir kısmını.
91 adedini ve oradaki köylü kardeşlerimizle kucaklaştık. Bölgede şu dikkatimi çekiyor. Bu sene daha iyi gördüm. Peşaver bölgesi genelde halkı erkekler dışarıda ama çocuklar ve bayanlar içeride. Bizim doğuda olduğu gibi mahremiyet çok fazla. Genelde bayanlar dışarıda olmuyorlar. Evlerinin içinde veya iç avlularında.
Evet, VTR'lerde de gördük.
Ama bizi aileden saydıkları için bizlerle çok rahat olmasa da daha serbest, daha rahat konuşabiliyorlar.
Maşallah çok.
Bu bizim ziyadesiyle sevindirdi. Köyümüzde dolaşırken hocam çocukların gelip bizi kucaklaması bizi tabii sevindiriyor bunlar. Çünkü Yardım Eli Derneği'ne Bağış yapan emanetçilerin bağışlarıyla biz orada Eyüp Sultan Köyü'nü kurduk ve köy halkının hizmetine sunduk. Şu an dün aldığım habere göre köyümüzün ikinci sınıfı da faaliyete geçmiş. İlk sömestr tatilinde ilk talebelerimizi okuttuk ve ikinci sınıf talebelerini de orada eğitimine başlamış olduk.
He. Tamam, yani köyümüzün içinde okul var, sağlık ocağı var, muhtarlık var, bakkal var, yani cami var galiba.
Muhtarlık var, alışveriş merkezimiz var, sağlık ocağımız var ama camimiz var. Sağlık ocağımız tam faal değil ama inşallah o eksiklikleri de dile getirdik oradaki partner kuruluşumuzla.
Hmm. Herhalde
Çünkü böyle bir hizmet hocam kolay değil hakikaten. Pakistan'ın ücra bir köşesinde bir kompleks kuruyorsunuz. Burada sade ev yok. Okulu var, mescidi var, sağlık ocağı var, alışveriş merkezleri var.
evet.
Ve bu köyün hayatta kalması için bir belediye sisteminin faaliyette olması lazım. Bunun için de oraya yeterli kadro kurduk ama yine eksikliklerimiz var. İnşallah 2 yıl gözlemleyeceğiz neler olacak orada. Çünkü biz oradaki hayatı aktif hale getirip oradaki insanlara bir model olmasını istedik bu köyü yaparken de. Bu kurbanda da orada hem oradaki kardeşlerimizle bayramlaştık, hem onlara Türkiye'den Yardım Eli Derneği'ne bağışlanan kurban etlerini 5'er kiloluk poşetlerde biraz önce Betere'de de gördük, dağıttık.
Hı hı. Evet.
O dağıtmanın mutluluğunu yaşadık. Tabii biz bu mutlulukları hocam bize emanet edilen emanetçiler adına yaşıyoruz. Aslında bu mutluluk onların. Biz buradan televizyon aracılığıyla bu mutlulukları onlara iade ediyorum.
Doğru. Doğru.
Çünkü bizlere kurban bağışında bulunan, diğer bağışlardan bulunan kardeşlerimiz oralara gidemiyor ama biz onların adına gidiyoruz. Bu mutlulukları orada yaşıyoruz ve onlara bu mutlulukları iade etmek istiyorum hocam buradan.
Siz maşallah teşekkürler. Yani bu güzel bir nokta, hassas bir nokta vurgu yaptınız, iade ettiniz. Selam getirdiniz, selam götürdünüz araca tabii. Siz oraya her sene gidip geldiğinizden dolayı sanırım çok kolay. Yani şuradan bir belki evinize gider gibi, köyünüze gider gibi, memleketinize gider gibi. Yani 7-8 senedir gidip gelmek ve bir de orada köyümüz var. Yani köyümüz olmasa da kardeşlerimiz var, ayrı mesele ama daha kolay, daha şey değil mi? Daha böyle şey geldi size, cazip geldi. Yani daha rahat, gittikçe rahatlıyor. Hani az önce de dediniz ya, hem hizmette profesyonelleşiyoruz, hem orada tanıdıklar oluyor, hem orada ne bileyim altyapı kuruluyor.
Evet.
Orada muhatap olduğunuz insanlar her sene işte neyse hemen hemen tanıyorsunuz kimle muhatap olacağınızı. Bu konuda bir kolaylık var değil mi? Yaşıyorsunuz.
Kolaylık var ama en büyük kolaylık, en rahat kolaylık ben şuna yorumluyorum. Nasıl sabah kalkıp işimize gidiyoruz, akşam olduğunda evimize gidiyorsak artık Pakistan'a gitmeyi de ben bununla özdeştiriyorum.
Hı. Evet.
Pakistan benim hem evim hem işim artık.
Ben bunu kısaca böyle özetliyorum hocam.
Siz niye geç döndünüz? Diğer bölgelere gidenler 3-4 günde döndüler, 5 günde döndüler ekserisi ama siz 9 günde döndünüz.
Şimdi dedim ya hocam, biz oraya gittiğimizde her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bölgenin şartları bizim diğer İslam ülkelerine göre farklı. Bayramı biz orada 2 gün sonra başladık.
He.
Hatta gittiğimizde daha değişiklik oldu. Bir eyalet uymamıştı Pakistan ülkesine ve biz orada 2 gün bayram namazı kıldık. Peşaver'de pazar günü birinci gün bayram namazı kıldık. Kurbanlıklarımızı kestik orada ve ikinci gün Keşmir'e geçtik. Yine orada bayram namazımızı kıldık. Birinci gün olarak Keşmir'de de bayrama başladık.
Maşallah. İlk gitmiş gibi heyecanlısınız aynı zamanda İlyas Bey.
Evet.
Ama ben Yusuf kardeşimize de bu arada yani onu biraz şey bıraktık, <laughs> rahat bıraktık. Ona dönmek istiyorum. Yusuf Bey, siz ilk gittiniz belki böyle bir organizasyona, yurt dışına bir bayramda. Doğru mu? Yoksa daha önce başka yerlere gittiniz mi?
Evet, doğru. İlk defa yardım eliyle Pakistan'a gidiyorum.
Evet.
İlyas abiyle beraber gittik.
Nasıl bir şey, nasıl bir güzellik yaşadınız, nasıl bir duygu, nasıl bir heyecan yaşadınız, neler hissettiniz?
Öncelikle Pakistan'a giderken hakikaten kafamızda bazı soru işaretleri yok değildi. Ama gittiğim zaman ilk defa gördüğüm insanların bizi tabiri yerindeyse yüreğiyle karşıladıklarını görünce ben gayet rahat olmuştum o zaman.
Tüm stres gitti diyebilirsin, tedirginlik gitti diyebilirsiniz yani.
Aynen öyle. O konuda kesinlikle öyleydi. Daha sonra da biraz önce İlyas abinin ifade ettiği gibi biz belki fazla kalmamızın bir sebebi de Pakistan'da ayrı ayrı projelerin olması. Yani su kuyuları başlı başına bir proje, Kardeş Aile projesi başlı başına bir proje, Eyüp Sultan Köyü başlı başına bir proje, bir de ayrıca kurban faaliyeti diye gidiyorsunuz.
Evet.
Aslında kurban faaliyetleri tüm bunların yolu olmuş. Tüm bunlara sebep olmuş aslında.
Evet. Doğru. Kurban o kapıları açmış.
Bu yönüyle de oradaki insanlarla tanışıyorsunuz. Ben daha önce hiç görmediğim insanlarla 40 senedir sanki tanışmışım gibi bir muhabbet, bir ülfet olduğunu hissettim. Buradan Seyful,
Bunu biraz da belki İlyas Bey'e borçluyuz diyebilir miyiz?
aynen öyle, kesinlikle öyleydi zaten.
Yani o altyapıyı kurmuş. Evet.
Çünkü onun koymuş olduğu o altyapıyla beraber biz zaten gittik oraya. Biz o yönüyle çok rahattık. Yükü çeken İlyas abiydi. Biz biraz daha sefasını sürdük gibi oldu. Bu yönüyle de o arkadaşlarımıza, Seyfülislam olsun, Osman olsun, Secaat abimiz olsun, Nur Hüseyin olsun, Abdullah hocamız olsun, Ahmet Yar abimiz olsun. Hepsine buradan da ayrıca selam söylüyorum.
Selam.
Biz Çarsada bölgesi, Peşaver bölgesi, Çarsada bölgesinde, şehrinde 5 bölgede ben kendim sorumluydum. İlyas abinin yetkilendirilmesiyle 5 ayrı yerde ben dağıtımda bulundum. İnanın 3-5 kiloluk eti almak için çaba sarf eden insanlar vardı orada. Hakikaten mağdur durumda olanlar, ihtiyaç sahibi aileler vardı. Hele birkaç tanesini ben şahsen hiç unutmuyorum. Öyle bir sarılmaları var ki bunu duygularınız, yani ifadelerle anlatamazsınız. O duyguyu yaşamanız gerekiyor ki şöyle düşünüyor. Dünyanın bir başka bölgesindeki birileri burada bizim için gelmişler ve bizim için çalışıyorlar, düşünüyorlar. Buradaki bölge halkı için, bizim için belki çok değerli olmayabilir ama oradaki insan için tarifi imkansız bir haz var. Farklı bir duygu var. Onu ifade etmek isterim.
Evet, evet. Allah razı olsun. Yani bu izlenimleri paylaştığın için şüphesiz. Tabii ki her sene gitmeye herhalde niyet ettin.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Gitmek isteyen kardeşlerimize de aynı şey yaşamaları için dünyanın değişik bölgelerinde kardeşlerinin yanına, ihtiyaç sahiplerinin yanına bir kurban vesilesiyle onlarla beraber sevinmek, belki onların yaşadığı hayatı paylaşmak, yani kendimizi onların yanına indirgemek herhalde güzel şeyler dediniz.
İnşallah. Kesinlikle. Evet. Evet.
Bayram bu olsa gerek yani bu anlamda.
Tabii bu noktada biz zaten şunu söylüyoruz. Başkalarını sevindirdiğiniz müddetçe siz bayram ediyorsunuz. Bayram bu şekilde kutlamış oluyoruz. Biz o bölgede dağıtım yaptığımız kardeş aileler ziyaret ettiğimizde mesela bir tanesine ben şunu sormuştum. Hayattaki beklentiniz nedir diye. Bayramlar sizin için nasıl geçiyor diye. Yaşlı bir teyzemiz vardı orada. Yaşlı teyze bana şunu söylemişti. Bir bayram ve diğer günler arasında bizim için hiçbir fark yok. Belki bizim oraya gitmiş olmamız bir fark olarak onlar sadece onu görüyorlar. Yani hayatlarındaki o bayramdaki sadece farkı bunu görüyorlar. Hayattaki beklentisi de acaba ben ölürsem bu çocuklarıma kim bakar? Bunu ifade etti. Yani hakikaten çok manidar. Gerçekten o bölgelere ihtiyaç sahibi olan insanlara buradaki Allahu Teala'nın vermiş olduğu o nimetten yapabildikleri kadar yine hayır sahibi insanların o taraflara eğilmesi gerekiyor ve bu kervanın böyle devam etmesi gerekiyor.
İnşallah yani bu kervanın gelişerek, büyüyerek yoluna devam etmesi lazım.
Evet.
Evet. Hizmet kervanının, yardım kervanının ya da kardeşlik kervanının yardım bahane aslında hizmet bahane kardeşliktir.
Yani gönüllerin buluşmasıdır hakikaten. Bunlara vesile oluyorsunuz.
Evet.
Yardım edenlerimiz vesile oluyor. Sizler gönül olarak gidiyorsunuz, onlar vesile oluyor. Allah razı olsun. İlyas abi, Pakistan'a hangi yardımların, yani hangi daldaki, alandaki yardımların daha fazla artması lazım? Yıllardır gidiyorsunuz, bu sene de gittiniz. Yani kardeş aile yardımları mı artmalı, eğitim yardımları mı artmalı? İşte Eyüp Sultan köyümüzün ikinci kısmı acil, o mu tamamlanmalı? O neyden dolayı tamamlanamıyor? Yani bunlarla dair izleyicilerimize bu fikirlerinizi paylaşır mısınız?
Şimdi hocam 8 yıldır Pakistan'dayız. Oradaki bir sürü olayla karşılaşıyoruz. Eğitime orada önem vermemiz lazım ama şimdi onların da eğitim sistemleri var, bizimle örtüşmüyor. İşte burada bir ortak yol bulmamız lazım. Eğitime bence en acil şekilde Pakistan'da el atmamız lazım ama bunun içinde neler yapmamız lazım? İyi araştırma yapmak lazım. Çünkü geçici yardımlar hakikaten yapıyoruz, unutuluyor. Yani bir an yapıyoruz ve unutuluyor. İşte doğal afetlerde yaptığımız yardımlar, Ramazanlarda yaptığımız yardımlar unutuluyor. Köyümüzle ilgili de bir iki yıl beklememiz lazım diyorum. İlk etabı yaptık, neticelerini görmemiz lazım.
He.
Çünkü bölge insanı mağdur ama orada o hayat standartlarına uygun yaşayabilecekler mi? Yaptığımız hizmetlerin boşa gitmemesi lazım.
Doğru.
Onu biraz gözlemlememiz lazım ama Pakistan'da eğitime kesinlikle eğitilmiş insanların bile orada eğitime ihtiyacı var. Oradaki cehalet çok farklı. Eğitim alanında büyük faaliyetler yaparsak orada daha kalıcı hizmetler yapmış oluruz. Bir de oradaki işte diğer partner kuruluşlar, bizler Türkiye'den veya dünyanın değişik yerlerinden giden kuruluşlar, oradaki yapmış oldukları hizmetlerin faal olup olmadığını sürekli takip etmeli, gözlem altında tutmalı. Oradaki yapılan emekler boşa gitmemeli. Biz onun için her yıl ısrarla daha fazla orada yoğun çalışıyoruz. 9-10 gün orada kalmamızın en büyük nedenleri bu. Çünkü yoksa Kurban Bayramı 3 günde bize yetiyordu. Ama biz 3 gün kurbanla ilgili çalışıyorsak, işte su kuyuları ile ilgili bir günümüzü harcıyoruz. Eyüp Sultan köyümüze 2 günümüzü harcadık. İşte kardeş aile ziyaretleri yapıyoruz.
Evet.
Onların dertleriyle hasbihal oluyoruz. Kardeş aile projemizin sağlıklı gitmesi için sade para vermemiz yetmiyor hocam. Oradaki alan ellerin de bunun için aldıklarını bilmeleri lazım.
Doğru.
İşte bu oluşumları orada sağlıklı bir şekilde oturtmak için biraz emek harcıyoruz. Her bayram gittiğimizde en az 9-10 gün kalıyoruz orada. Ve bunun yanında okul ziyaretlerimiz oluyor, yetimhane ziyaretlerimiz oluyor. İşte Lahore ziyaretleri yaptık. Oranın dönüşünde 1200 hanelik bir okulu ziyaret ettik. Tamamen Okul öğrencileri şeyden oluşuyor hocam. Pakistan'ın bütün eyaletlerinden oluşmuş yetim çocuklar. Şimdi buralardan da gözlemler yapıyoruz. Neler yapabiliriz kalıcı ve bu insanların daha fazla kullanabileceği, daha sağlıklı neler yapabiliriz? Bunların derdiyle oralarda hasbihal edip fazla mesai harcıyoruz.
Aktif bir Pakistan ofisimiz var mı? Bir kadromuz var mı? Gerek oradan gerekse buradan takviye edilen ya da yakın zamanda oluşması mümkün mü?
Şu an orada şu an oluştu hocam.
Hı.
Orada biz Pakistan'da bizim bu gayretlerimiz oradaki birkaç Pakistanlı kardeşimizi de aktif hale geçirdi. Bunların başında Seyfülislam kardeşim var. Bizleri tanımıyordu. Bizlerin bu çalışmalarından dolayı bizlerden etkilenerek bizim orada personelimiz oldu maaşlı.
Hı hı.
2 yıldır Osman kardeşimiz orada. İnanın annesi ayrı yaşıyor babasından ve yardıma muhtaçlar. Bayramını bizimle orada feda ediyor. Bayramını orada bizimle geçiriyor ve bizden bir kuruş almıyor hocam. Çünkü bizim orada yaptığımız çalışmaları gördüğü için, bizlerin hassasiyetini, duyarlılığını gördüğü için ben alamam abi diyor sizden hiçbir şey.
Hı.
Ben de sizinle, sizin gibi çalışacağım diyor ve bizim orada kolumuz, elimiz, ayağımız, dilimiz, her şeyimize koşuyorlar.
Maşallah.
Biz orada birkaç arkadaşımızı bu noktada aktif hale getirdik. İnşallah bizim oradaki duyarlı duruşumuz oradaki diğer partner kuruluşlarını da biraz daha aktif hale getirir. Bizim gibi düşünmeye onları sirayet ettirebilirsek en büyük hizmeti orada yapmış oluruz hocam.
Hı hı. Evet, inşallah, inşallah. Allah razı olsun, süremizin sonuna geldik. Azımızı çoğa saysınlar. Her ikinize de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu güzel muhabbeti, gönülden gelen sesinizi, gönlünüzü hem bizlerle hem izleyicilerimizle, bağışçılarımıza paylaştığınız için Allah razı olsun.
Cümlemizden hocam. Allah razı olsun.
Evet değerli izleyiciler, bu bölümümüzün sonuna geldik. İnşallah 4. bölümde yine sizlerle birlikte olmak üzere.